Kaderimin Oyunu yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde bir hafta ertelenen bölüm olarak ekranlarda olamadı. Tatil nedeniyle ertelenen dizimizde bizleri sürprizler beklemekte. Mahir artık yavaş yavaş Asiye'ye açılmak isteyecek. Ama Mahir fazlasıyla üzülecek, çünkü Asiye Mahir'in teklifini kabul etmeyecek. Mahir'e sana karşı bir şey hissetmiyorum demesiyle Mahir kalp kırıklığı yaşayacak. Ama Mahir'in onun için her zaman değerli olduğunu söyleyecek. Mahir uzaktan da olsa bu aşkı içinde yaşamaya devam edecek, Asiye'ye ve çocuklarda sahip çıkmaya devam edecek. Mahir herkesin gözünde çok başarılı birisi olacak ama ne olursa olsun Asiye Cemal'e olan aşkını bitiremeyecek. Her geçen gün Cemal Asiye'yi sıkıştırmaya devam edecek, Asiye de bundan etkilenmiş olsa da onu terk ettiği için asla affetmeyecek. Cemal'le Asiye asla birlikte olamayacaklar. Eğer böyle bir durum olursa tüm oyunlar ortaya çıkar ve Nergis de hapise girmek zorunda kalır. Asiye ve Mahir bu yalanı herkese inandırmak için yeni bir bebek istediklerini söyleyecekler. Cemal ise deliye dönecek, Zahide ise Asiye'yi zorlayan taraf olacak, çünkü onunla ilgili bir gerçeği öğrenecek. Bakalım Asiye ve Mahir'in arasında gerçekten bir şeyler başlayacak mı, merakla bekliyoruz. Videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.